Selamlar, saygılar, hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün neler yapacağız arkadaşlar? Kısaca bahsedeyim. İlk olarak bir 6 tane altın bilet çekilişimiz olacak VatanGame sponsorluğunda. Bu çekilişe katılım şartlarını belirteceğim. Onun dışında köyümüzde güzel büyülü öğelerimiz var. Bunlardan harcama yapacağız. Ve en önemlisi, en güzeli de bir kahraman ekipmanlarına gireceğiz demirciye. Ve buradaki kahraman ekipmanlarından güzelce yükseltmeler yapacağız. Elimde güzel cevher biriktirdim. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız arkadaşlar. Çekilişe nasıl katılım sağlıyorsunuz? İlk olarak bundan bahsedeyim. Çekilişimiz VatanGame sponsorluğunda oluyor. Tam tamına 6 kişiye altın bilet ödülü vereceğiz arkadaşlar. Buna katılım sağlamanız için ilk olarak açıklamaya ve yorumlara sabitlemiş olduğum kayıt linki üzerinden Vatan Game'den bir üyelik açmanız lazım. Ücretsizdir. Buradan bir üyelik açtıktan sonra bu videomuzun altına arkadaşlar sizlere ulaşabileceğim bir Instagram adresi veya Instagram yoksa da bir Discord adresi yazmanız gerekiyor. Bu alandan çekilişte kazanan kişi olduğunda ben Instagram üzerinden kendisine yazacağım. Diyeceğim ki Vatan Game'den üyelik açtın mı? Üyelik açtıysan kullanıcı adın nedir? Hemen o kullanıcı adını alacağım. Yetkililere göndereceğim. Bakacaklar, kontrol edecekler. Eğer ki üyelik açtıysanız kazanan kişilerden birisi siz olacaksınız ve altın biletinizin gönderimini sağlayacaklar arkadaşlar. Bu işlem bu kadar. Yani 2 dakikanızı almaz. Aşağıdaki yorumlara sabitlemiş olduğum kayıt linki üzerinden hızlı bir şekilde bir üyelik açabilirsiniz. Altın bileti de istediğiniz sezon kullanabilirsiniz. Şimdi yükseltmelerimize gelecek olursak arkadaşlar elimde güzel büyülü öğelerim var. Altın biletteki bölümü de açtım ve hemen şöyle hızlıca göstermek istiyorum. Kitaplarımız var. Şimdi bir kahraman kitabı kullanmak istiyorum açıkçası. Hızlı bir şekilde kraliyet şampiyonundan başlayalım dostlar. 42. seviyeye getirmiştik. Bunu 43'e getiriyoruz şimdi. Aa, inşaatçımız doluymuş değil mi? İnşaatçımız dolu. Demirciye gelelim arkadaşlar. Burayı unuttum. Demirciye 263 yeşil taş veriyorum ve demirciyi 4. seviyeye attım. Öfke taşı açıldı. Bu öfke taşı nedir? Koruyucu için kullanacağımız bir ekipmandır. Oraya geleceğiz. Ama şu önce yükseltmelerimizi yapalım. Kraliyet şampiyonumuza basıyoruz. 268.000 kara iksir veriyoruz ve kahraman kitabını vuruyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun. Şimdi elimizdeki kara iksir bittiğine göre bunu yenilemenin vakti gelmiştir diye düşünüyorum. Kara iksir ürünümüzü vurup hemen depomuzu fulluyoruz. Daha sonrasında ödüller kısmından kahraman kitabını almayı ihmal etmiyoruz. Kahraman kitabını aldıktan sonra elimiz boş kalmasın. Bir adet daha kraliyeti vuralım ve kitabı da vuralım. Artık kraliyetimiz 44. seviye. Şu an belediye binasının yükseltmesinden ötürü 45 gibi gözüküyor ama normal şartlarda 44. seviye. Evet, çekiç geldikten sonra kraliyeti fullleyeceğimiz aşikar. Onun dışında yapacağımız hamlelerimiz nasıl olacak?
Laboratuvarımızda bir boşluk bulunmakta. Laboratuvarımıza girelim. Zaten çok güzel yükseltmeler yapmıştık ama şu orman binicisi içimde kalmıştı. Orman binicisinde an itibariyle yükseltmeye veriyorum. Bir adet de kitabımı vurduktan sonra orman binicisinde maksimum seviyeye ulaştırıyorum. Eyvallah. Gayet güzel oldu. Bu arada kahraman ekipmanlarını bilerek en sona bıraktım. En önemli nokta orası çünkü. Savunmalardan yükseltmeye geçecek olursak. Güzel seviyede bir altınımız var ve köyümüzün şu an baktığımızdaki en önemli savunması X yayı. Bu yüzden ben bir X yayı yükseltmesi yapacağım dostlarım. 16 milyon 800 binlik bir altın harcıyorum. Daha sonrasında da kitabımla yükseltiyorum. İki tane X yayımız an itibariyle maksimum olmuş durumdadır. Ganimetimiz bitmiş durumdadır. Bu doğrultuda Klan Kalesi'nden bir yardım almamız gerekiyor. Klan Kalemizde güzelce biriken bir ganimet var. Bunu kendimize çekiyorum. 116 bin kara iksirimiz var. Yapacaklarımdan ileride bahsedeyim. Gördüğünüz gibi bir ruh tilkimiz var. Ruh tilkisi 3. seviye yükseliyor. Elimdeki kara iksiri birazcık toparlayayım. Bunun da zamanı tükendikten sonra 4. seviye atacağım arkadaşlar. Altın ile yapacağımız işlemde bir demirci yükseltmesi olabilir. Onun dışında elimizdeki ganimeti şimdilik bir harcayalım. Efsane liginde deli gibi ganimet birikiyor arkadaşlar. İnşaatçılar dolu olduğu için mecbur beklemek zorunda kalıyorum. Şöyle bir duvar yüzüğüyle duvar yükseltmesi gerçekleştiriyorum. Bir adet de iksirle yükseltme gerçekleştiriyorum. Duvarda da güzel bir ilerleme kat ettik. Önemli noktamıza gelebiliriz. Demirci. Ekipman bölümüne girelim arkadaşlar. Henüz seviye vermedim. Çünkü sizlerle birlikte bir gelişim sağlamak istedim. Bu noktada aslına bakarsanız Barbar Kral, Kraliçe, Koruyucu ve Kraliyet Şampiyonunun mevcut düzende kullanmış olduğumuz özelliklerini yükseltmek istedim. Fakat bunlara baktığımızda nedir? Mesela Barbar Kral'ın yanındaki barbarlar. Zaten 15. seviye arkadaşlar. Bunun yükseltmesini şu an gerçekleştiremiyoruz. 7. seviye demirci istiyor. Bu yüzden yeni gelen özelliklerden yükleneceğim. Şöyle bir baktığımızda Barbar Kral'da ne olabilir? Buradaki arkadaşlar deprem çizmeleri. Yani alana özelliği basıldığında deprem etkisi yaratıp duvarların kırma işlemini gerçekleştiriyor. Ama bu birinci seviyede zaten şu an duvar kırıyor. Tabii yükselttiğimizde daha etkili, savunmalara daha fazla hasar verecektir. Bu birinci etabımız yükseltebileceğimiz. Siz olsaydınız hangisini yükseltirdiniz mesela? İkinci olarak vampir bıyığı var. Bu da Barbar Kral'ın can çalma özelliğidir. Yeni gelen bir özelliktir. Vurdukça can çeker. Bu kraliçemizin dev okudur. Yani özelliğini bastığında bakın bir ok fırlatacak. Gördüğünüz gibi güzel bir hasar veriyor. Açıkçası bunu şu an için kullanmayı pek düşünmüyorum. Zaten kraliçenin şifacı kuklası, yani arkasına şifacıları çıkarttığı özelliği henüz kilitli arkadaşlar. 5. seviye demirci gerekiyormuş. Koruyucuya geldiğimizde açılan bir öfke taşı var. Bu nedir? Yanında gelen birlikleri arkadaşlar öfke büyüsü özelliği veriyor. Gördüğünüz gibi askerler daha öfkeli bir şekilde hareket ediyor. Vuruşunda artış var. İşte hızında artış var gibi gibi. Bir yeni özellik nedir? Bu da şifa büyü kitabı. Bu da askerlerin yanında geldiğinde can basmasını sağlıyor koruyucunun. Şifa büyüsü gibi düşünebilirsiniz. Daha deminki öfkenin şifalı versiyonudur.
Bunun dışında zaten kraliyete henüz bir özellik gelmedi. Bunları da yükseltebilmek için yükselt dediğimde 7. seviye demirci gerekli bilgisi geliyor. Ben bu yeni gelen özelliklerden baktığımda açıkçası benim için en kafama yatan koruyucu özelliği oldu. Koruyucunun bu hayat taşı özelliği yerine kullanmayı düşünüyorum. Yani bu videoda bir saldırıda deneyeceğiz en azından. Bu hayat taşı nedir? Mesela binici almışsınızdır. Yanda bir dev bomba çıktığında atıyorum binicinin yarı canını götürüyordur. Ama burada koruyucu hayat taşı olduğu için yanında şöyle bir özellik veriyor. Binicilerin yarı canı gitmiyor. Çeyreğe gidiyor arkadaşlar. Böyle bir özelliği var. Yani biraz şifa büyüsünün yandan yemişi diyebiliriz. Ben bu özellik yerine bugün öfke taşı yükselterek bir savaşta deneme yapacağım ve sizlere göstermek istiyorum. Şimdi yükselt butonuna basıyorum. Öfke taşını yükseltmeye başlıyoruz arkadaşlar. Elimizdeki cevherlerden kullanarak ikinci seviyeye yükselttik. Şimdi üçüncü seviye yükseltmek için 240 mavi cevherden istiyor. Mordan da 20 istiyor. Bak gitgide artıyor, gördünüz mü? Şimdi bir üst seviyeye onayla diyorum arkadaşlar ve üçüncü seviyeye yükseltmiş oluyoruz. Şimdi bir üst seviye için bir 400 verdik. Bu sefer bak mor gitti arkadaşlar. Bir daha 400'ü vurduk. 4. seviyeye getirdik. Bilerek kullanmadım, sizlerle birlikte yapalım diye. Şimdi 600'e çıktı. 600'e bastım. Güçlendirmeleri görüyorum ve onayla butonuna basıyorum. Bu arada şaka maka iyi seviye arttırdık yani. Ben bugüne kadar öfke taşı kullanmadan sizleri bekledim. Ulan çıldırtmayın adamı. Şimdi 100 mordan istiyor bak. Bak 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 sen. Bu arada arkadaşlar klan savaşlarına katılın. Bu cevherler klan savaşından çok güzel geliyor. Özellikle galibiyet aldığınızda daha fazla geliyor. Ve bulunduğunuz ligi de yüksek tutmaya çalışın. Yıldız bonusundan gelen bu cevherler mesela efsane ligindeki kişiler en fazla veriyor. Ben efsane ligindeyim. 1000 1000 veriyor mavilerden. Evet, bayağı bir yükseltme yaptık. Haydi buyurun bir tane daha yapalım. Sonra da galiba mermimiz bitecek. 7. seviyeye kadar yükselttik. 8. seviye yükseltmek için maviden 1440 istiyor arkadaşlar. Ama gördüğünüz etapta bizim mermimiz yetmiyor. Mermi bitti abicim. 710 kaldı. Öfke taşını bu şekilde değerlendirdik. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Kuşan tuşuna basıyorsunuz. Kuşan tuşuna bastıktan sonra buradan koruyucunun bir tane yeteneğinden vazgeçeceğiz. Hangisiydi? Şuydu değil mi? Hayat taşıydı. Bununla yer değiştirdim. Şimdi 15. seviye olan sonsuz büyük kitap. Bu nedir? Koruyucunun bildiğimiz özelliği. Özelliğe basınca etraftaki askerler hasar almıyor arkadaşlar. Hem bunu kullanacağız hem de şimdi yeni açmış olduğumuz öfke taşını kullanacağız. Yani özellikleri değiştirirken buradan kuşan tuşuna basmanız yeterli. Oradan da değiştireceğiniz özelliği seçiyorsunuz ve değiştiriyorsunuz. 7. seviye tabii ki birazcık diğer özelliğe göre düşük kalıyor ama verimini sizlerle birlikte görmek istiyorum. Efsane Ligi'nde buyurun bir adet saldırı yapalım. Ejder, ejder binici, süper okçu kombinasyonu kullanacağız. Bakalım koruyucunun yanındaki öfke büyüsü ne kadar değerli olacaktır. Arkadaşlar gördüğünüz etapta boşluğu olan bir köy karşımıza çıkıyor. Klan Kalesi bu etapta Zeppelin'i şu alandan gönderirim ama birazcık riskli bir pozisyonda. Monolitin orası boşluklu gördüğünüz gibi.
Evet, bu alandan şöyle Barbar Kral'ın üstü ama daha garanti. O yüzden böyle bir hamle yapacağım. Şöyle atalım. Hemen bir görünmezlik ve indirdim. Şu alana klon öfkeyi vurdum. Belediye binası, alabildiğimiz bir kahraman potansiyeli ve monolit bizlere 3 yıldızı aldıracaktır. Yani kaç gün geçmesine rağmen muhtemelen kişi düzeni unuttu düzeltmeyi. Şansımıza yüksek kupada böyle bir düzen geliyor. Ha biz ne yaparız? Üçler geçeriz abicim, affetmeyiz. Bir sıkıntı olmadığı sürece gayet güzel. Belediye binası tarafını aldık. Klan kalesi falan filan okeydir. Şuradan bir tane de kelle atalım. Buradan rakip kahramanları da hazır süper okçular tanklarken indirelim. Kahramanlarımızdan şöyle bir başlangıç yapabiliriz. Barbar kralımızı gönderelim arkadaşlar. Evet, kraliçe burada indi değil mi ya? Sonradan unutmayalım, üst tarafta bir yerde yokmuş. Diğer kellemizi de birazdan atabiliriz o zaman. Barbar Kral ilerliyor ya da Barbar Kral, rakip Barbar Kral dışarıda kalmış. Hiç uğraşmamıza gerek yok. Okey. Şuradan bir Barbar Kralımız ilerlesin. Bir kraliçe desteği ve daha sonrasında bir titan desteğinde bulunuyorum. İskeletlerle de uğraşmak istemiyorum. Şimdi püskürtücüler üst tarafa baktığı için kartal topuna doğru merkezli göndereceğim. Hatta şu büyücü kulesine doğru göndereceğim. Şu sol alan birazcık temizlensin istedim. Biraz daha iç kısma doğru yollayacağız. Evet, şuradaki top da indikten sonra şöyle başlangıcımızı yapabiliriz. Koruyucuyu da gönderdim. Bakın öfkeli bir şekilde ilerliyor. Tam bu merkezdeki öfke kulesinin olduğu etapta bir dondurma attım. Birazcık geç kaldım. Onu da bir kabul edelim. Ama sıkıntı olacağını düşünmüyorum ya. Tam merkezdeyiz. Şöyle bütün askerler içerideyken bir koruyucu özelliği off diyorum. Barbar Kral'ın özelliğini basıyorum. Kraliyetimi de şöyle yan taraftan gönderdim mi? Arkaya da bir minyon bıraktım mı? Bu işlem bence tamamdır. Gayet net bir şekilde 3 yıldız aldık. Süper oldu. Yani bakın, koruyucunun yanındaki öfke çok etkili. Özellikle hani hangi asker olursa olsun birazdan kraliyet mesela bu öfkenin alanına girerse o da öfkeleniyor. Böyle bir güzellik var. Kraliçenin özelliğini bastım bu arada. Bir süper duvar kırıcımız var. Bir kelle avcımız var. Kraliçe an itibariyle kaya saçarı alıyor. Ha burada ne oluyor arkadaşlar? Tabii ki koruyucunun yanındaki askerler hayat taşından faydalanırken burada faydalanamıyor. Ama şimdi ejder ejder binici süper okçu kombinasyonu kullanırken de bildiğiniz üzere elinizde bir öfkeniz olmuyor. Öfke olmadığı için arkadaşlar ejderler daha yavaş hareket ediyor ya da ejder biniciler. Burada böyle bir avantaj sağlanıyor. Bu orduya gayet iyi ilerleyen bir hamledir. Bu öfke butonu çok çok iyi oluyor. Bu şekilde bir 3 yıldız almış olduk. Sizlere de gösterdik. Tabi ilerleyen zamanlarda diğer kahraman ekipmanlarıyla da bol bol detaylı videolar gelecektir. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.